Ağam, her yerden haber gelmekte. Üsküdar'da birkaç yerde isyancılar yangın çıkarmış. Galata'da halk bizimkilere saldırmış. Ne yapalım?
Ne yapalım diye bana mı sorarsın? Galata'daki Yeniçeriler uyuyor mu? Derhal adamlarını gönder.
Baş üstüne. Lakin bir grup asker biz halka kılıç çekmeyiz diyorlar.
Ne demekmiş o? Gerekirse çekilecek. Canlarına mı susadı bunlar? Ne diye durursunuz burada siz? Dışarıda olup bitenlerden haberiniz yok mu?
Ağam biz artık masum halka zulmetmek istemiyoruz.
Kim masum, kim değil? Bunun kararını sen mi vereceksin?
Hakları var ağam. Bu yapılanlar yanlış. Yeter artık.
Yanlışı doğruyu konuşacak vakit de gelecek. Ama bugün değil. Şimdi bu ateşi söndürmeyenler pişman olur beyler. Yanlışları düzeltmek için kelleleriniz size lazım. Şimdi kalıyor musunuz? Geliyor musunuz? Karar verin.